Çiçek! Çiçek yardım etsene kızım. Allah'ım bu kızların da aklı bir karış havada. Ah, ah babacığım. Sen bu kızlarla nasıl baş ediyorsun böyle ya?
Kim demiş baş ediyorum diye?
Geldin mi? Çekeceğim kulaklarını vallahi bu kızların.
Ben de şimdi senin kulağını çekeceğim ama. Bırak bakayım, bırak bakayım şunların dağınıklığını. Gel, geç otur bakayım şöyle gel. Mutfakta çalıştığın yetmiyormuş gibi. Bir de burada mı çalışacaksın kızım? Bir şey olursa benim torunuma.
Baba, merak etme sen. Bir şey olmayacak oğluma. Olmayacak. Bırakıp gitmeyecek beni. Bu defa şeytanın bacağını kıracağız baba. Hissediyorum. Hissediyorum oğlumu. Sıkı sıkı tutuyor beni. Gitmeyecek baba. Bırakıp gitmeyecek beni.
Allah'ın izniyle, hayırlısıyla tutunacak elbet. Güneş gibi doğacak ailemizin üzerine. Yavrum.
Salih Efendi.
Efendim.
Ha, evde miydin Salih Efendi?
Buyur Halide Hanım. Bir şey mi istedin?
Seninle konuşmak istediğim bir konu var.
Parfüm meselesi ise haberim var. Gülru'nun eli kulağındadır. Kırdığının aynından bulup getirecek, yerine koyacak.
Yok. O değil Salih Efendi. Başka bir mesele var. Biliyorsunuz Gülfem Hanım artık köşkte yaşayacak. Haliyle evde yeni bir sistem kurmak istiyor. Ve bu sisteme siz uymuyormuşsunuz. Yani sizinle çalışmak istemiyormuş. Kendisi 3 aylık maaşınızı peşinen ödeyecek. Merak etmeyin. Müştemilatı da bir an evvel boşaltmanız gerekiyormuş.
Ne oluyor?
Cadı gelir gelmez koydu bizi kapının önüne.
Edepli konuş kızım.
Baba! Baba parfümü aldım koydum yerine. Ama pahalıymış ama. Baba? Abla? Bir şey mi oldu?
Yok. Git Gülfem Hanımcığına sor sen ne olduğunu. Parfümü için de teşekkür eder belki.
Ne oluyor ya?
Kovulduk kızım. Kovulduk. Senin sevgili Gülfem Hanım'ın hepimizi kapının önüne koydu.
Ne diyorsun abla? Baba ne diyor bu? Baba bir şey söylesene.
Yeter kızım. Uzatma. Ben bir Hasan'a uğrayayım. Sen de evine geç kalma kızım.
Baba, ben kızları alayım da bana gidelim.
He.
Bir şeyler yaparım ben. Akşam yeriz, konuşuruz beraber.
Baba.
Akşama konuşuruz Gülru.
Ne bakıyorsun hala aval aval? Ha? Anlamadın mı daha gerizekalı? Senin o prenses tekmeyi bastı.
Yonca.
Abla yeter artık. Bağırıp duruyorsun, ben ne yapayım? Hiçbiriniz burada doğmadınız. Ben burada doğdum, burada büyüdüm. Yeter artık.
Çiçek. Tamam kızım. Tamam.
Git bana değil, ablana ağla o zaman. Hala ona laf söyletmeyeceksin değil mi? Hala o Gülfem cadısına laf yok değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.